Gir.
Selamun aleyküm patron.
Oo, sen misin Dursun Efendi? Bana bak, malları gönderdiniz mi?
Tırlara yükleyip yurt dışına gönderdik efendim.
Çok güzel Dursun Efendi, şu andan itibaren mesainizi iki katına çıkarırım, tamam mı? Yani 24 saat çalışıyorsunuz, kredi alamadım.
Tamam efendim, tamam çalışırız da.
Ne tamam da ne oldu?
Biri sizinle görüşmek istiyor.
La biri benimle mi görüşmek istiyor?
He.
Benim iş seyahatinde olduğumu söyle, görüşemem.
İş seyahatinde olmadığınızı biliyor.
Allah Allah! Ulan kimdi bu? Nasıl birisiydi? Bayan mıydı? Erkek miydi? Sarışın mıydı? Neydi la?
Benim efendim.
Ula ben de bir adam var zannettim ya. Yüreğim ağzıma geldi. Söyle bakayım ne diyeceksin?
Şey diyecektim patron. Biliyorsunuz sizin yanınızda işe başlayalı 3 sene oldu.
Olabilir.
İşe başladığımda 3 ay sonra zam yapacağınızı söylemiştiniz.
Söyleyebilirim, insanlığa aykırı mıdır?
Aradan 3 sene geçmesine rağmen zam alamadık.
Ne olmuş?
Ben de bir hatırlatayım dedim efendim.
Ulan niye hatırlatıyorsun? Ya ben size kaç defa dedim böyle para mevzularını bana hatırlatmayın diye. Ulan bu ne demek ya? Ulan bu ne cüret ya? Ulan nasıl hatırlatıyorsun? Ulan niçin hatırlatıyorsun onu bana ya? Hadi işinin başına. Hadi. Hadi.
Ama geçinemiyoruz efendim. Her şeye zam geliyor, bizim maaş aynı kalıyor. Aldığım maaş evin ekmek giderleriyle ev kirasını karşılamaz oldu. Evden işe, işten eve yürüyerek gidip geliyorum. Dolmuşa bile binemiyorum. Çoluk çocuğun ayağında ayakkabı yok. Okula ayakkabısız gidiyorlar. Etin yüzünü aylardır göremiyoruz. Soğan ekmek yiyoruz evde. Kişi nasıl geçirdiğimi biliyor musun patron? Çoluk çocuk birbirimize sarılarak ısınmaya çalışıyoruz. Anlayacağın yokluk içinde kıvranıyoruz patron.
Ulan sen halına şükür et be. Tam bir nankör adamsın sen ya. Ya kardeşim ne güzel işte ya. Evden işe, işten eve yürüyerek gidip geliyorsun. Ya spor yapıyorsun, spor. Ya ben senin gibi yapsam ne olur? Koskoca Niyazi Holding'in sahibi Niyazi Açkal yürüyerek işine gidip geliyor diye benimle dalga geçerler, biliyor musun? Ya kuru soğan ekmeğe talim edeyim misiniz? Ya kardeşim rejim yapıyorsun işte ya. Ya ben bu mideyi bu vaziyete getirmek için ne kadar uğraştım biliyor musun? Ya hem sonra bizim çoluğun çocuğun önüne tonlarca buftek doktuk da ne oldu? Yok deli danalar varmış, yok kuş gribi varmış, illa fast foodlarda yemek yiyecekler. Arada bir akşam yemeklerinde uğrasıyla gam yemem. Ya hem sonra kardeşim, senin çoluğa çocuğa ne versen razı. Ya benimkiler öyle mi?
Ya hepsi tutturdu baba, yok al televizyona abone olalım, yok buğa abone olalım. Hepsine kablolu yayın. Ula hepsinin odasına ayrı ayrı dekoder taktırdık be. Bak, çoluğun çocuğun ayağında ayakkabı yokmuş. Ya soğukta bağışıklık kazanıp hasta olmayırlar işte ya. Ne güzel. Ya benimkiler öyle mi? Bak kuru havada nem kapayla ya. Hepsinin altına 0 kilometre araba çektim. Bir de bunların tonlarca benzin masrafını düşünse ya. Her şeyde zam geliyor, benzine zam geliyor. Ben nasıl uğraşıyorum biliyor musun? Ya bak soğukta birbirinize sarılarak ısınmaya çalışıyorsunuz ya. Aile dayanışması, aile dayanışması. Ben çoluğumun çocuğumun yüzünü aylardır gördüğüm yok ya. Ulan partilerde, kokteyllerde ancak görüşüyorum. Ulan metresimi gönlünü alamadan eve gidemiyorum, senin bir santimetre bile yok be. Ulan ben yıkılmışım, mahvolmuşum ya.
Patron ağlama, ağlama, dayanamayırım patron. Ağlama, al patron al, al bunlar da senin olsun patron. Al patron al, hepsini al. Al. Ben böyle yaşamaya alıştım patron. Sen ağlama yeter ki, dayanamam patron.
Bu ne ya? Geçen sefer daha fazla almıştım, iyi mi?
Efendim cep <laughs> telefonlarıyla ilgili en büyük problem şu kontrollerin bitmesidir. Eski dönemlerde <laughs> santrala giderdin, oradan ödemeli arama yapardın. Şimdi bu durum cep telefonlarına başladı. Böyle çağrı atarlar, sizin aramanızı beklerler. Telefon operatörleri de bu durumu bildikleri için devamlı işte reklam kampanyası yaparlar. Şu kadar dakika aran, bu kadar dakikada bedava konuş gibi promosyonlar. Bakalım böyle bir kampanyada Güneydoğulu hemşerim <laughs> kendilerini aratmak için nasıl bir yol bulmuş? Beraber izleyelim.
Ulan sen o!
Subhanallah.
Süper bir kampanya başlamıştır.
Nedir lo?
Bir telefon şirketi 55 dakika aran 50 kontör kazan kampanyası başlatmış.
Nedirsin lo?
La bak bak.
Vış! Ula bu bizim kullandığımız hattır.
La o kadar sevinme. Bizi o kadar kim arar ki? Bir karılarımız arar, bir de birbirimizi arayık. 55 dakika ister oğlum.
Ula Maho, aklıma süper bir fikir gelmiştir. Kalk gidelim, ben sana yolda anlatırım. Hadi kalk.
Alo, iyi günler beyefendi. Kim? Merhaba avukat Asım Bey. Merhabalar. Evet, o evin sahibi benim. O ilanı ben verdim. Evet, 4 odalı, 3 tuvaleti var. Güzel, güzel bir tane banyosu var. Çatısını falan hepsini yeni yaptık. Yerler parke. Heh. Anlıyorum sizi. Talipsiniz bizim bu eve. Evet. Tamam, ben size şu numaradan ulaşabilirim. Yalnız ben bir şey söyleyeyim. Siz nerede oturuyordunuz? Alo, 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 sesiniz gelmiyor. Bir daha tekrarlasanız. Sesiniz gelmiyor. Alo, ha tamam, şimdi sesinizi duydum. Evet, yalnız avukat bey, biz o evi sattık. Evet, biz o evi sattık. Çok üzgünüm. Yalnız Maho arkadaşımla beraber biz daha önce bazı evler yapmıştık. Biz onları da satıyoruz. Evet, bilahare bizi bir alo diye bir arasanız. Var var tabii, daha güzel lüks dairelerimiz de var elimizde. Teşekkür ediyorum. İyi günler, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Arzu hürmetlerimi sunuyorum efendim. İnşallah Maho ile beraber bir çayınızı içmeye geleceğiz. Eyvallah, iyi günler, iyi günler. Ya ne kadar değerli bir adamdı vallahi.
Alo. Ha buyurun. Ha, satılık benimdir. He. 2008 model. Yanlış söyledim pardon. Hani 8 vites diyecektim. He. He. Ya çok temizdir araba. Çok temizdir. He. Tabii. Özellikleri çoktur. Klima var, vantilatör var. He. Kalorifer var. Bagaja bile kalorifer koymuşuz. He, rahat edin diye. He. He. Fiyatı da ucuzdur. He, çok ucuzdur. Ya başka çok özelliği var. 2 karbüratör var, 3 distribütör var. He. Yok, çok güzel arabadır. He. He. 8 tane tekerleği yok tabii.
He. Ha ucuzdur, fiyatı çok ucuzdur. Niye? Zaten o yüzden satılmıştır, kusura bakmayın. Yok canım, niye oyalayayım? Ama başka arabalarımız var bizim. Tabii. Bir arkadaşım var senin, onun galerisi var. Onda araba çoktur. Heh, siz yine arayın. Tabii tabii, bu numaradan bana ulaşabilirsiniz. Hadi eyvallah.
<laughs> Alo. İyi günler. Saygılarımı sunarım. Merhabalar. Evet, o ilanın sahibi benim. Evet. Tabii. Evet, 3200 metrekarelik bir arsa. Evet. Şimdi bakın, o kadar müsait bir arsadır ki istediğiniz gibi ev, iş yeri, bahçe, tarla ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Tam istediğiniz gibi arsanın önünde bağlar, bahçeler, deniz, manzarasını sonra yerleştirirsiniz evinize. Şimdi evet. Bakın şimdi benim bir tane emlakçı Maho arkadaşım var. Sabahleyin 4 kişi birden müracaat etmiş ona, her biri ayrı yüksek fiyatlar vermiş. Ama biz yine de sizi değerlendirmeye alacağız. 5 dakika sonra bizi arasanız tamam. Teşekkür ediyorum. Eyvallah, iyi günler, saygılarımı sunuyorum. Ciddiyetinize evet anlıyorum. Eyvallah, iyi günler, sağ olun.
Alo. Ha, buyurun. Ha, hatırladım, biraz önce konuşmuştuk iş ilanı için. He canım, he. Ha, biz şimdi aramızda oturduk, değerlendirme toplantısı yaptık yönetim kurulundaki arkadaşım Selo'yla. He. Tabii boş kadromuz var. Var boş kadro, çok. He. Şimdi sizin bitirdiğiniz üniversite pek uygun değil bu işe. Yani siz şey yapsaydınız, yüksek lisans yapsaydınız yani düşünürdük. He. He. Ama şimdi arkadaşımın şirketinde boş bir kadro var. He. Siz beni bir 10 dakika sonra arayın, ben onunla bir konuşayım. He. Hadi canım, hadi. Bekliyorum hayatım, tamam. Hadi. Hoşça kal.
Ulan beni 39 dakika aramışlar şimdiye kadar. <laughs>
Ulan ben de 49 dakika aramışlar ha. Az kalmıştı.
Az kaldı, hadi bekleyelim.
Alo.
Abi komiserim tutuklayın beni be ya.
Ne oldu be ya? Ne yaptın?
Keşke ellerim kırılsaydı da yapmasaydım be komiserim.
Söylesene be adam, ne yaptın?
Karıma 5 el ateş ettim be komiserim.
Ne? Vurdu mu karını be ya?
Hiçbir isabet etmedi be komiserim.
Abi adam söylesene o zaman, neden tutuklanmak istersin be?
Şimdi karım beni arar be komiserim ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.